Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. İyi olsan kendimi çok iyi hissedeceğim. Bugün sizin için bir fincan içtik, sizin için niyetlendik, herkes için. Takip edeni etmeyeni takip edersen sevinirim. Özeliniz olsun sizin için geneldir ve topludur. Herkes için bir şey var içinden. Özel isteyenler bana ulaşabilir. YouTube'da beni görebilirsin. Sizi YouTube'da, Instagram'dan yazabilirsin. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar falcıanne dediği zaman karşınıza çıkacağım. Ya da falcıanne karışık fallar hangisini ve geneldir. Şimdi fincanınızı açtık ve size göstereceğiz. Siz de görün. Ve kocamandır fincan değil. Büyük kocaman bir kupadır. Arkadaşlar siz de görüyorsunuz. Buradan yol var, yol var, yol var. Üç tane yol var. Göz aydınlığı var hayalinde. Baksana gördüğün kadar ne güzel bir balık dışarıda nasibinizdir, elinize düşecek. Bir sürü gene yollar var. Gene hayırlı kapılar var. Kapılar sıralanmış. Görebiliyorsun. Dolu dolu olmuş. Beklenenden daha fazla mutluluk yaşayabilirsiniz. Ve bolluk, bereket, birbirine sarmalar, birbirine kutlamalar. Bak uçak seferi var, bir yere gidiyorsun. Buradan bir bal arısı var ve buradan iki üç telefon dışarıdan gelecek ve hane dişine sıkıntınız çok olmuş. Uzun yıllardır sanki görüşmeden bir kişiyle görüşürsünüz. Görüşmeniz olacak. Biliyorsun o kadar mücadele ediyorsun ki, o kadar stres altındasınız ki bazı zamanlarda artık kaçmak istiyorsun gibi. Bir artık diyorsun ki zorluk çekiyorum ben, bu döngüden iniş çıkışlar var. Bunu kısıt döngüler önünüze, hayatınıza giriyor. Yaşamaktasın sürekli, aynı sürekli, aynı sıkıntı sanki değilsin. Aklındaki kişi bir üçüncü kişiler var. Bu üçüncü kişiler çok fazla sizi tedirgin ediyor ya da sizi bazı şeylere sürüklenmişsiniz gibi kendin içindeki ve içinden savaşmaktasın. Yani yeter kendinle tartışıyorsun gibi kaybetmişsin özgüveniniz. Bu özgüveni tekrar tekrar yerine getirin gibi ve dengesini yakalayabilirsiniz aklındaki kişi ve onun üstüne bir enerji koruyor onun üstüne ve Biraz kibirli, biraz da egodur. Bu yaptıkları değiyor, değmiyor. Artık siz karar vereceksin. Aklındaki kişi beni seviyor mu, sevmiyor mu düşüncelere girmişsin. Şu ana kadar bu, bu performansı göstermemiş. Zaman zaman bazı yalanlar söylemiş olabilir. Bir de sanki aşağı çekmiş sizi. Yaşamış da bir maddi dengesini, yani bir dengesizlik var. Biraz daha sevgi bekliyorsun. Bunu bir bahane olarak gösteriyor. Aklındaki kişi bir kaçış içinde. En ufak bir sıkışmadan sanki arkandan bırakıyor gibi bu sizi etkiliyor yok. Etkilenmez gibi karakterli bir kişiye sahipsin bir kişiyle ve seçimler yaparsın. Yaptığın seçimler biraz dikkatli ol. Çünkü enerjine yeterli sanki olmuyor gibi. Bir de çok beklemişsin, fazla fazla beklemişsin. Fazla beklemeden olmuş ve davranışları korkak gibi sanki bu ilişkinizde e, engel olmuş gibi görünüyor. Kendinize dönsen huzursuzluklar bir nebze olsun içinden gibi geride bırakmış olmuş olabilir. Yani bir sayfa açmanız gerekiyor. Yoluna bakman gerekiyor. Eskileri koymamalısın. Yeni umutlar, yeni güneş doğacak. Yani e, arkanızdaki konuşmanı çekiştiren bazı kişiler var, kıskançlıklar var. Bazı şeyler bilinçaltınızdan kalıyor, kötü şeyler sizi bir şeyler hatırlatıyor. Bu süreç yani yenileme ve arınma olacak canım. Ne kadar iyi düşünsen iyi olur. Sizin önünüzden iyi değerlendirmeniz gerekiyor. Aklındaki kişi düşünüyor, düşünmüyor, düşünüyor. Geçmişte takıntılar var. Bir yer kaplıyor bu. Aklın o kadar karışık ki artık kiminle ne konuştuğunu bilmiyorsun gibi. Bir de sanki bıraktığın bazı şeyler endişeleniyorsun gibi bu ilişkinizde şu an durumunuzu biraz sıkıntılı bir durum olabilir ya da sebep olabilir gibi kendinize özgüveninizi biraz kayıp etmeyin daha iyi olur Arkadaşlar olumsuzluk enerji içinden çıkmalısın. Bir karar vermek için gibi bir durumda bu süreçte sanki böyle biraz daha gerçek duygularını ortaya koymalısın ki biraz bir şey sebep olacaksan daha fazla yürüyeceksin ve çok daha fazla enerjiniz daha bir hareket etmeniz gerekiyor. Bir de aklı karışık kişi hayatınıza karışmış olabilir. Ona göre düşün taşın, ona göre davran. İkinizden alakalı bu ayrılık, bu heyecanınız var. Bu ilişkide sanki birbirini kendinizi savunmaya acele, bir acele davranıyorsun. Acele olmalı. Biraz akışa bırakın. Sabırlı olun. İlişkinizde aklındaki kişi bir kısır döngü içindedir gibi. Bir sabrını zorlamış gibi bir haldedir. Aklındaki kişi şehvetli biridir. Macera düşkün, macerayı seven, bir de sevimli kendini gösteriyor, bir öyledir de. Aklındaki kişi yakın bir zamanda size adım atacak gibi güveni sanki ve bayağı güveni sarsılmış gibi görünüyor. Aklındaki kişi kurcalayan bazı sorunlar var ve bu sorun ilerli günlerde ilişkinizde ne durumda olduğunu ve belirleyeceksin gibi birbirinize çok aşıksınız. Onun için kendinizi daha düşüncelerinizi kendinizi serbest bırakmalısın gibi, aşktan tek başına mücadele ediyorsun gibi. Onun için mücadele etmek zorunda kalmışsınız ve bunun için üzülüyorsun gibi. İlişkinizden bazı kırıcı laflar, birbirini kırmışsınız, üzmüşsünüz. Aklındaki kişi bazı şeylere gizli, gizli saklı yapmış olabilir. Ve aklın bozulmuş, aklın karışmış gibi alma verme dengesi için çok net kuramadığı için bu sorunları yaşıyorsun. Ve bir yol kendinize belirler ki ya bunu yapayım ya bunu edeyim ya yapmayayım, bir karar vermelisin. Ve her şeyi böyle ve ilişkiden atacak adımlar daha sağlam atacağım düşünüyorsun. Bunun sağlam olsun sizin için gerçekten daha iyi olur. Acaba bunu nasıl gidiyor? Acaba bitiyor? Acaba evleniyorum? Acaba böyle bir keşkelerden acabalarda bazı kişiler sizin aklını karıştırmış olabilir ve kafanızı alt üst etmiş olabilir.
Ve onlardan uzak dur. Kendin karar ver, netleş, kendi kendine karar ver, daha iyi olur. Ve yapıcı bir e, kafadasınız. Enerjin düşmüş ama bu kararı uygulansa yoluna devam edeceksin canım. Birbirinize devletle ilgili bir işiniz düşebilir ve bir bayan sanki seni izliyor gibi ve bir sanki bir kolye takıyorsun, güzel özel bir yere gideceksin. Aklındaki kişi sizi düşünüyor, düşünmüyor ama düşünüyor. Gerçek dengesiz. Belki ayrısın, belki yanındakidir, belki çünkü aklındaki kişi enerjisi biraz itici olabilir şimdilikte. Mevcut bir günler değişiyor gibi görünüyor. Bugünün enerjisi yarın daha değişik. Onun için olmuş olabilir canım. Ve çevresiyle ilgili sanki çatışma içindedir. Ve herkesin üstünden bir hakimiyet kurmak istiyor. İlgi, alaka bu erkek istiyor. Biraz kibirlidir gibi. Aklındaki kişi daha bir enerji, farklı enerjiler içindedir. Ve sanki yanında değilsin gibi, sanki size vasıflar etmiyor. Ve diyorsun zarar, zarar veriyor bana, zarar vermiş gibi ve bir adımda atmıyor ve buradan da bir bazı samimiyetsiz bir durumlar konuşmuş olabilir. Bu kişi kırgın gibi görünüyor, sesini çıkaramıyor. Neyi değiştirecek kafasında, sizi seviyor da. Ama hem kendisi hem sizi de bayağı üzmüş gibi görünüyor. Günlerdir sanki ne konuşuyor, ne aramıyor, sormuyor. Bir merhaba lan her şey değişebilir gibi ve onun için sanki bir daha bir aniden bir karşınıza çıkabilir. Her şeyi zamana bırakmış gibi ise elin kolun bağlı, bir şey yapamıyorsun gibi görünüyor. Çok sabır etmişsin, çok sabır ediyorsun gibi, her şeyi bitirecek gibi farkındasın. Buradan sanki bu erkek vicdanın rahattır. Bir açıklama gerekiyorsa netle sana konuşacak gibi açıklaması gerekiyor. Sana açıkça konuşacak. Ve ikiniz de bir gururu kenara bırakın. Bu durumu artık bir birinize artık bir konuşmanız gerekiyor. Ve açıklama gerekiyor. Yüz yüze gelmeniz gerekiyor.
İyi bir ilişki bir anlamdan bilemiyorsun gibi ilişkinizde kalıplaşmış gibi görünüyor. Kötü tecrübeler, kötü ilişkiler yaşamışsınız. Kendinizi kabullenmenizi, dürüst davranmanız gerekiyor. Ve sanki reddedilmekten korkmayın. Geçmişte bu ilişkiyi yaşadın, sanki ders almışsın gibi bu tecrübe ve aynı sorunlarla diyorsun yüz yüze geleceğim, korkuyorsun gibi bir korkularım var. Her e, karşıdaki kişi e, sana aynı şeyi tekrar tekrar söylüyorsa, o karar veriyorsa bunu da dikkat et. Bu duygusal anlamda ve usrana uğrabilirsin. Uzun zamandır bir ilişki istiyorsa kendinizden değişiklik yapabilir. Ve bazı şüphelerim var. Bir e, bunu hem kaçamak hem de bir e, kendi kafasına göre yapıyor gibi. Ya e, bu kişiyle evleniyorsun ya evlilik var. Yan yana oturup dertleşeceksin, derdinizi birbirinize anlatacaksın. Bu büyük aşkı bulmanız için çok zor değil. Yanlış zaman olabilir gibi bu yanlış zamandan çıkacaksın. Kaderinizde bazı şeyler olabilir. İnsan halidir. Bu süreçten bir değişiklikler olabilir ya da oluyor. Bu zamanlama çok önemli. Bazı şeyler ertelemiş olabilir. Biraz daha pişmanlık olabilir. Bunun içinde ve korktuğun gibi zor günlerine böyle tek başına sanki yalnız geçiriyorsun. Kimse size destek vermiyor. Ruhen sanki uzaklaşmış gibi görünüyor. Duygusalla bir kişiyle konuşuyorsun. Bir bayan size bir söz verecek ve sanki birbirinize destek veriyorsun gibi görünüyor. Nankör insanlar çok şey yapmışsın gibi ama kendine e, enerjinizi hareket et. Hareket etmeden hayalin gerçekleşmez. Ve Allah demiş ki senden hareket, benden bereket. Hareket yaparsan gibi. Bazı kişiler diyecek yapamazsın, edemezsin gibi bir bunun gibi güzel yaparsın. Allah'ın izniyle bir burada dilekçe yap, yazıyorsun. Ee, artık E, bunu göndereceksin. Bir kişi de seni uzaktan uzaktan izliyor. Hisleriniz birbirinize çok uyumlu ve birbirinizi de çok seviyorsunuz. Bir anahtar eline veriyor. Gözün yoldadır arkadaşlar. Bir bakalım sizin sizin tabağınıza arkadaşlar. Gördüğünüz sıkıntıları döktük. Buradan üç parça sıkıntınız var. İki kişi konuşma var. Buradan bir daha önünüzde var bir yere gidersin. Bütün sorunları döküyorsun. Hanenizden aydınlıklar olacak Allah'ın izniyle. Sevdiğin kişiyi bekliyorsun. Kalp kalbe yüz yüze görüşeceksin. Bir konuşma aranızdan olacağı görünüyor. Bir teklif alıyorsun. A harfi, D harfi isminden. Ama teklifini kabul etmiyorsun gene. Bir de aşk yaşıyorsun ya da yaşamışsın. Bir korkularını yenebilirsin. Bu korkular gibi bir kişi de esmere kaçan, kısa boylu senden hoşlanan biri var. Ve apar topar kendini hazırlıyorsun gibi bir yere gidersin. Bir kalemler var, bir yazıyorsun. Has, sanki bir e, bir mesaj gönderiyorsun. İki kişi senden hoşlanan da var. Ve buradan üç kişi senden hoşlanacaklar. Ve buradan da Ç ile M Z harfi isminden bu erkekten size adım gelecek. Bu kişiden. Ve görüyorsun aklındaki kişi biraz yorgun, biraz bitkin, biraz kendini yormuş, üzülmüş gibi görünüyor. Sürekli bir şey söylüyor durmadan. Sen de biraz enerjini kapatmışsın. Enerji, olumsuzluklar istemiyorsun canım. Canın sıkılmış gibi en güzel durumlar, başlangıçlar sanki içindesin. Bu başlangıç içinden devam ettirmeye çalışıyorsun gibi sahip olduğun stresden bu huzursuzluklar biraz canınızı sıkmış gibi görünüyor. Ve bunlar hepsi Allah'ın izniyle hepsi de bitecek olacak gibi ve biraz da her şeyi düzene koyacaksın canım. Ve üzerine gitmelisin. Sıkıntılar biter. Bunları çözersin Allah'ın izniyle.
Ve buradan sabırlı ve sanki dayanacak bir kişi var. Bazı şeyleri kabullenmen gerekiyor. Ve sevseydi gelirdi, sevseydi alırdı, sevseydi sürekli bir sanki kendini değişiklik yapmış olabilirsin gibi, ben hata yapmış gibi düşünüyorsun. Birbirinizi seviyorsa mahaneler olma. He, e, bunlar boştur çünkü olmamalı, sevgiden bunları yapmamalısın gibi. Bu içinizde bu mahaneler koyuyorsun gibi, bedeniniz yormuş, kalbiniz de yorulmuş, bunları diyorsun kaldırmıyorum gibi, çok yorulmuşsunuz gibi görünüyor. Ee, karşıdaki kişi çabalasın ve artık hayatın kısa gibi görünüyor. Bir bitme, tükenme yok gibi. Sanki böyle bir bir şey feda etmeyeceğim kendimden. Her şeyi. Bir erkeğin elinden bir para var. Sana bakıyor ve e, sağlam bir kişiliği var. Ve artık ayın başlarından hangi aydır ondan bir haber alacaksın gibi, güzel haberdir. Burada sabırla bekliyorsun. Bir yerden de e, sanki kaç kelime alıyorsun. Bir tekmelemişsin, bazı şeylerde kızmışsın. Birisinin elinden para vardı ama sana veremiyor gibi. Bir de bir test alınıyor. Biri hastadır ya da ne bileyim hamiledir ya nedir. Bir test alıyorsun gibi. Ve buradan iki erkek arasından kalabiliyor. Mesela bir kadın bir iş yaparsın gizli gizli, kimse bilmesin gibi. Bu iki kadın arasından da bu erkekte kalmış. Ya evlidir ya başkasıyla da çıkıyor olabilir. Belki uykusuz geceler ama sevdiğin kişi biraz inatçıdır ama sizi çok seviyor. Ve Allah'ın izniyle bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Numaram oradadır. Bana ulaşabilirsin. Hayırlı günler.